Merhaba arkadaşlar. 2008 R2 Domain Upgrade videosunun 3. videosundayız serinin. Arkadaşlar, 2016'yı rolleri aktardık bir önceki videoda. Şimdi tabi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Şunları atlamamak lazım. Ben girdim bunları. Şimdi artık iki tane DNS server'ımız var. Biri eski 5, bir de 6. Artık bunu değiştirebiliriz. 2016'yı veya da arkadaşlar sonradan IP'lerini de değiştirebilirsiniz sunucuları. Yani illaki şey olabilir. Örneğin yani bu 2008'i kaldırdıktan sonra bunun IP'sini 2016'ya verebilirsiniz. Buna da şimdilik ekleyeceğim. Ekledim. Yani daha doğrusu ekledim ben arkadaşlar. 5 6. Ha, bu arada şey önemli tabi. Yani bu da çok önemli değil de şu client makineler önemli arkadaşlar. Zaten genelde DHCP'den dağıtılır. Bunlar elle verilmez. Ben buraya da 6'yı master olarak ekledim. Şöyle reboot ettim PC'yi. Settle dediğimizde arkadaşlar zaten yeni DC'de oturum açtığını görüyoruz user'ın. Yani şu makinenin artık bunun da oturum açtı. Şimdi arkadaşlar şu 2008'den rolü kaldıralım. Yine 2008'ler DC Promo ile kaldıracağız rolü. Şunu işaretlemeyin sakın arkadaşlar. Direkt next diyoruz. Next ile geçiyoruz burayı. Sonra da site'den sileceğiz. Böylelikle 2008'den kurtulmuş olacağız. Evet arkadaşlar. Gerekli kontrolleri yapıyor. Ha, bu lokal, yani şimdi makine domain controller olduğu için lokal user hesabı yok. Şifre verin diyor. Şimdi yeni admin hesabının, lokal admin hesabının şifresini yani girdik. Buraya bir şifre yine. Next deyin arkadaşlar. Daha gerekirse reboot da diyebilirsiniz. Ya da elle yapabilirsiniz. Size kalmış. Ben otomatik reboot'u seçtim. Yaptı.
İkinci aşamada da arkadaşlar servisleri remote edeceğiz. Açılsın arkadaşlar. Sunucumuz açıldı arkadaşlar. Pardon ya. Admin şifresini vermiştik. Hatta girelim bundan. Girdik. Şimdi Server Manager otomatik açılıyor veya elle de açabiliriz. Şuradan açalım. Ha. 2008 ve 2016 otomatik açılıyordu. Rollere geliyoruz arkadaşlar. Bir datayı collect etsin, etti. Remove role diyeceğiz. Next. Ya bu Active Directory servislerini kaldıracağız arkadaşlar. DNS'i. Remove diyeceğiz. Restart isteyecek arkadaşlar. Bir daha yapalım. Yes diyelim buna. Feature'ları kaldırıyor. Şimdi send control yollayalım. Şimdi arkadaşlar gelelim buraya. Yeni sunucumuza. Site and Service bir açalım bakalım. Bakın arkadaşlar, Computers'a düştü. Domain Controller'dan gitti. Burada NTDS datası duruyor arkadaşlar. Ama bunda hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Bunu da buradan artık silebiliriz. Sildik arkadaşlar. Tamamdır. Güzel. Bir sıkıntı yaşamadık arkadaşlar. Bu şekilde sizler de eski domain controller'larınızdan kurtulabilirsiniz. Hatta şunu bir reboot edelim, bir görelim. Sıkıntı var mı yok mu?
Bu arada tabi arkadaşlar şuradan dediğim gibi sunucunun IP'sini yine 5 yapabiliriz. Kullanmak istersiniz veya yeni IP ile kalabilir. Tamamen size kalmış. Yenisiyle kalacaksa şu eskisini silmek lazım. Daha silelim. Kalmasın. Açıldı arkadaşlar. Setle diyoruz. Evet. Yeni domainde sorunsuz açtı. Evet arkadaşlar. Başka kontrol edeceğimiz bir şey var mı bakalım. Yok, evet. Bir sıkıntı görünmüyor. Her zaman arkadaşlar domain ortamında minimum 2 ya da 3 tane domain controller'ınız olsun. Herhangi bir sıkıntı yaşamamak adına. Evet arkadaşlar, bu şekilde videomuzu tamamlamış olduk. Teşekkürler.